Semizotu, buna farklı isimlerle söyleyenler de var. Şu anda böyle tohumu artık çıkmaya başladı. Geçenlerde size bunların videosunu çekmiştim. Şimdi şu yabani otları bir toplayasım geldi. Bugün bir ot toplayasım var yani. Yabani otları organik olan, yani bahçemizin özellikle yetiştirdiğimiz bitkilerin yanından böyle bir koparasım geliyor şu anda. Semizotu çok güzel bir bitki. Ben çok seviyorum. Yani bunun salatasını da çok seviyorum. Yoğurtlusunu da çok seviyorum. Bundan cacık yapanlar var. O da güzel bence. Pirinçli, yani ıspanak gibi pirinçli yapmaya bayılıyorum. En sevdiklerimden. O yüzden semizotu kalp. Bunlar burada işte şey olarak çıkmışlar ama yani biz bunları küçültüyoruz. Bakın şurası açılmış tomurcu, yani şeyi, tohumu siyah. Böyle buraya dökülecek. <laughs> Seneye yine çıkacak yani.